Ben onu izledim.
Ya beğendin mi?
Neyse bana.
Acaba seni de kız boka mı bastık?
Babaannem de görüyor. Ben bir tane aldım.
<laughs> Harikasın, gel. <laughs>
Alayım. Büyükleri alalım.
Şeyi var mı hani olmuş olmamışı diye, hepsi olmuştur değil mi?
Yok yok. Hepsi olmuştur artık.
Oy. Anne bu niye böyle?
Onlar aşağıda olduğundan biraz daha rengi şey.
Anne! Anne!
Hayatımda ilk defa portakal koparıyorum.
Anne!
Mandalina kopardım da portakal koparmadım.
Al.
<laughs>
Oraya poşete koyuyoruz anne.
Poşete koyacağım.
Hadi koy bakalım. Ah!
Dedim abla.
Ah! Sen de koy.
Batı.
Ah, teşekkür ederim. Oo, mandalinalar da geldi.
Normal. Batıyor, batıyor.
Ne batıyor?
Batıyor dikkat. Batıyor.
Yok lan bir şey.
Batıyor. Batıyor.
Ha şuraya basıyorsun, onlar batıyordur. Ayağını çek şurada. Dikenli ota basıyorsun, buraya bas.
Buraya mı? Ah düştü.
Bu bize yeter.
Mandalina da toplayalım.
Niye düştü?
Çok bile. Çok kopardık ya, birazını size bırakalım.
Mandalinam düştü.
Hayır hayır, oraya da toplayalım.
Bu da.
Ay ne kadar güzel toplamış hayat.
Burada da var bir tanesi de. Ben topluyorum. Toplumu başlıyorum.
Buradakiler daha kırmızı oluyor.
Ben daha istiyorum.
Bakayım. Aa evet. Bir de çok güzel kokuyor ya.
Anne bunlar yaban.
Yani koparmadan bile çok güzel kokuyor.
Anne bunlar yaban çilek mi?
Evet. Bilmiyorum.
Al. Bak orada var.
Şunun dalı kırılmış, şunu alalım.
Ayaz eline batar.
Evet. Koy bakalım.
Sebep
Vay canına. <laughs>
basket oldu.
Yeter bu kadar ya. Çok koparmayalım.
Çok yaşa. Hani sen bir hapşırığını tut.
Ya anne düştü mandalina.
Bir şey olmaz. Hadi.
Düşme.
Şuraya bir koy. Ben şimdi bir şeyimi alayım. Keçeli kalemimi alayım. Bakalım keçeli kalemle orayı işaretleyebilecek mi? Tamam. Şimdi kapıyı dikkate alacağız. Bir.
Sonra bakım stajınız itinayla yapılır.
Dur şimdi.
Son teknoloji cihaz.
Bunu yaptık mı sıkıntı yok. Hadi bakalım. Bak nasıl baz alıyor? Tam üstten baz alıyorum böyle.
Ha, bakabilir miyim oradan ne yaptın?
Bak kayıyor ama.
Sen tut ben bakayım.
Bak bana bırak, ben ne yapacağımı sana söyleyeyim. Şöyle yapacağım.
Şurayı. Okey, anladım.
Onu eğer oraya yaparsak altı zaten otomatikman düz olacak.
Ha.
Tamam mı? Kapıdan da kurtarıyoruz. Oradaki mesafe çok mu? Yanaşalım mı daha oraya?
Yanaş.
He?
Varsa yanaş. Kapıya çok yaklaşık olmasın. Ha.
Tamam. İyi mi böyle? Lavabonun üstünde de iyi.
İyi iyi.
Tamam.
Yuppi! Sen ne dedin öyle?
Yavaşsın, yavaş, yavaş, yavaş.
Sen ne dedin öyle söyle.
İşlem tamam. Şimdi şunlar girmiyor. Hayatta girmez.
Yutarsın çiviyi ağzına sokma.
Eğer şu kapak işini de becerebilirsek.
Kaan niye beceremeyelim aşkım ya? Sen ne kadar gözünde büyütüyorsun bazı şeyleri.
Ya.
Senin elinden ne kaçmış?
Benim gözüm artık hiçbir şey yemiyor ya.
Vallahi korkuyorsun artık, yapamam zannediyorsun.
Yani. Artık yapamıyorum zaten.
Aksine Allah. YouTube'a koyacağız var ya.
Kesersin orasını, olur biter.
Sayın seyirciler. Serseri.
Duy. Tut onu.
Ne?
Sen tut.
Tutuyorum tamam. <laughs> Kızma, sakin ol. Adama yapıyorsun dedikçe.
Yapıyorsun dedikse değil. Orası, orası. Kafamı vurdum üstüne.
Allah, mutfak dolabını nasıl kuracağız bilmiyorum.
Ben zaten öyle bir şey, hazır bir şey almak o yüzden istemiyorum. Yani kurulacak bir şey istemiyorum. Hazır olacak veya vereceğim parasını, gelecekler kuracaklar. Dur. Bir dakika dur, bir dakika.
Kırdın mı?
Yo, bu tarafa gelmen lazım, olmuyor.
Ay korktum. Aşkım sen dur, ben yaparım. Sen bırak, ne yapmamız gerekiyor onu anlat.
Aç.
Tamam.
Kalkar. Yani bilmiyorum neyle alakası var. Şu ne yapıyor?
Ne yapıyorsun?
Mantar bakıyorum.
Bugün de sen anlat. Ne yapıyoruz bugün?
Mantar bakıyoruz.
Evet arkadaşlar. Mantar aramaya çıktık.
Ama hala yok.
İlk mantarı ben buldum.
<laughs> Bunlar ne acaba? Ot. Değil mi?
Ottur bence. Ekilmemiş herhalde.
Biz nereye geldik acaba? <laughs>
Evet, bugün biz dağa çıktık. Amacımız ne? Amacımız, Kaan yeni bir mantar cinsi öğrenmiş. Sümüklü diyorlar. Üzeri kahverengi ve yapışkan, kaygan böyle. Altı bej renginde. O yeniyormuş. Dün birkaç tane bizim evin üstlerinde aradık, bulduk. Pişirdik, yedik, ölmedik. <laughs> Tabii önce bir kontrol ettirdik. Doğru mantarları toplamış mıyız diye. Ondan sonra yedik. Riske atmadık kendimizi. Zaten ben çok korkarım öyle şeylerden. Babam toplar. Onu bile yemekte çekinirim. Bir de televizyonda, yani YouTube'da görmüştüm. Leylek gagası diyorlar. Burada iğnelik diyorlar. Birkaç ismi var herhalde. O otlardan toplayıp onun tadına bakmak istiyorum. Onu daha önce hiç yememiştik. Bakalım nasılmış. Yine tabii ben toplarım önce. Sonra bir bilene gösteririm. Doğru otumu toplamışım diye. Ondan sonra yeriz. Kaan! Sen neredesin? Kaybettim seni. Geliyorum. Burada bu turp otu denilen, hardal otu denilen otlardan var. Bunu yiyoruz. Bu çok güzel. Ama bugün onlardan toplamayacağım. Bugün iğnelik denilen ottan toplayacağım. Şu ana kadar görmedim henüz.
Ben de mantar görmedim diyorum.
Papatya açmış ya. Sen şaşırdın mı? Bahar mı geldi sandın?
Hiç gördün mü? Sen de görmedin değil mi?
Hiç görmedim.
Ben de görmedim.
Daha doğrusu ben iğnelik arıyorum. Sen mantar arıyorsun. İkimizin amacı farklı.
Ya sen de bak ama mantara.
Canım görürsem mantar olarak da tabii ki söylerim sana.
Dün kavurduk, çok güzel.
Evet. Kızartmasını yaptık, kavurmadık.
Güzelce yıkadık. Suyunu sıktık iyice. Sonra biraz yağda kızarttık onları. Çok lezzetliydi. Sadece tuz ekledik. Herhangi bir baharat falan koymadık içine. Oldukça güzeldi. Ay, zeytin ağacının güzelliğine bakar mısın? Bakar mısınız? Çok güzel zeytin ağacı. Kaç yıllık ağaçlar.
Bunlar zeytin ağacının altında oluyor diyorlar ama.
Bak burada da var ama bu kaygan değil işte. Bu ondan değil.
Bir kere bu kadar yağmura onların bayağı bir büyümesi lazım. Yani
Mantar toplayalım diye çıktık ama bir tane bile göremedik şu ana kadar. Yani var ama bizim tanımadığımız mantarlar var. Onları da almıyoruz. Umudumuzu kaybettik. O iğnelik denilen otu da hiç görmedim şu ana kadar. Dünkü bulduklarımız evet gayet ıslak yerdeydiler.
buralar şey,
Kuru.
kuru buralar. Bizim şuraya doğru bak, şu yeşilliğe doğru inmemiz lazım bence.
Baktık oralara, hiçbir şey yoktu.
Aşağıdan değil ama yukarıdan geldik biz.
Şuradan inelim ya, dolaşmayalım.
Nerede?
Yani buralardan inelim. Oradan inemeyiz. Şu yolun kıyısında kalan yoldan düz devam edelim. Karşıki zeytinlere doğru çıkarız. Bu mantar toplama işini ben birazcık şeye benzettim. Balık tutmaya benzettim. Onda da bekliyoruz bekliyoruz. Bazen hiçbir şey olmuyor. Bazen de arka arkaya 3-4 tane tutabiliyorsun.
Böyle inelim.
Onun gibi geldi bana.
Şu zeytine bak.
Geliyorum. Hangisi şu yere kadar inmiş olan mı?
Ha, şuna baksana.
Ama onun budanmaya ihtiyacı var. O kadar yerde olmaması lazım sanki dallarının. Çok güzel yetiştirmişler.
Buradan umudum var bakalım.
Çok güzel bir zeytinlik burası.
Bak. Burada başka türlü bir şeyler var.
Evet. Çok minik. Bunları kopardığımıza değmez. Yeniyorsa bile, değil mi?
Ya var. Yok değil. Bayağı.
Altı beyaz.
Bak o yenilebilir.
Bunları alsak aslında. Ben şunu da denemek istiyorum yani. Şunları da sormak istiyorum. Bak bunların da altı beş.
Bir tane al da. Yani artık onu şey resmine çekeriz. Yeniyorsa
Bu böyle olan, bir de şu var. Üzeri kahverengi noktalı.
bunları soracağız. Hemen resimlerini çekeceğiz.
Bunun da altı beyaz. Bugün mantar bulamadık.
Daha dur. Bitmedi daha. Şuraya gideceğim şimdi.
Umudunu kesmedi hala. Mantar bulacak. Ben de iğnelik bulamadım. Çok güzel gözüküyor değil mi? Sadece bu yüzden bir tane dut ağacı dikebilirim. Yaprakların güzelliğine bakar mısınız ya? Çok romantik.
Arabada da portakal varmış 3 tane.
Nasıl?
Torbadan dökülmüş.
Ah, hemen açıp yiyelim o zaman. Çok şanslıyız. Hadi gidelim. Arabayla mı iniyoruz?
He?
Arabayla mı iniyoruz?